Hem Karavandayız.
En iyisi olsun diye yaptık. Akıllı karavan sistemi var.
Değişensiz, hasar kayıtsız tarzında bir araç. Bu yeni kalıbımız bizim. Şöyle göstereyim. Bu kalıbımız komple bize ait. Yani kimse 4 santim kullanmaz. Taban da aynı şekilde 4 santim. Yani bozuk yollarda vesaire hiçbir şekilde semi entegrenin ön kabinden ayrılma gibi ihtimali yok. En son bitmişini gösterdik. Sonra yapılırken gösterdik. Sonra bir daha yapılırken. Şimdi artık en başta. Yani bu araç bir minibüs olarak geldi bize. Yani buradan başlıyor. Adım adım en son bitişe kadar gidiyor.
Şimdi bak hep semi entegreler hep Ford marka araçlardan.
Evet, evet.
Motorundan da arkadan çekişli olması.
Ama arkadan çeker arabalar her zaman daha avantajlı. Yani bir semi entegre önden çeker ya da bir alkovenli önden çekişli olmaz. O zaman ortalama 500 metre kablo harcıyoruz. Şimdi herkes diyor ki biz diyor karavan yapıyoruz, işte şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Yani bir panelvanda 400 metre, bir semi entegrede 500 metre kablodan aşağı yapılıyorsa düzgün çalışmayan bir şey vardır. Yani takım taklavat bilen karavan yapmaya başladı. Bugün karavan yapan firmalar haricinde hiçbir karavan firması böyle bir kablo çekmez. Bir tane 12 volt buzdolabı çalıştırmak için 6 milim solar kablo çekiyoruz. Yani mobilyayı bu sene beğenmezsiniz, değiştirirsiniz ama elektriği değiştiremezsiniz. İşin en başına geldik. En başına. En başı burada.
Türkiye'de 3-4 tane semi entegrede çok iyi tecrübesi olan karavan firmalarından bir tanesisiniz.
Evet. Evet. İşte ilk anlattığımız araç, yani bitmiş hali, arabanın bitmiş hali.
Hem Karavandayız. Hem Karavanda uzun bir zamandır video çekmiyoruz. Tekrar bugün yerlerine geldik. Yeni yapılan karavanlar var, semi entegreler var. Şimdi tabii hemen burada yanımızda satış sorumlusu, aynı zamanda mimar arkadaşımız hem kendini tanıtacak hem de semi entegre karavanı bize sizler için tanıtacak.
Merhabalar Ayhan abi, hoş geldin. Seni burada görmek güzel. Bir tane semi entegre yaptık. Kendi aracımız. 2019 model 2020 trafiğe çıkışlı bir Ford Transit. 470 ELD diye geçiyor. Bu aracımız 40.000 kilometrede manuel, işte şerit takip olsun, bir çift tekerli bir Ford Transit bu. Bunun semi entegre dönüşümünü yaptık. Buradan içeriden de kendi tasarımını anlatayım. Öyle geldiğimiz zaman poliüre kaplama, zırh boya dediğimiz boyadan yaptık. Renkleri de gri, siyah ve turuncu olarak belirledik. Dışarıda şöyle bir 4 metre bir tuğle tentemiz, Hartal'ın kapısı var. Bu kapı aynı zamanda mesela arabayı kilitlediğimiz zaman da otomatik kendi kilitleniyor. Öyle bir özellikle bir kapımız var. İşte gaz çıkışım, burada bir mangal çıkışımız, barbekü. Burada bir TV çıkışımız var. Bunlar hep ABL'nin marka şeyler. Burada bir tane ABL'nin dış elektrik girişi. Burada akü grubunun iç havalandırması var. Fanlı bir havalandırması var akü grubunun.
Arabadaki malzemelerin böyle %85'i falan hep ithal malzeme ağırlıklı. Zaten içine girdiğimizde göreceğiz. Burada camlar da aynı şekilde. Işıklar Joko'nun, camlar Berhimi'nin. Bu şekilde. Şöyle kapımızı da açalım. Kapımız bu şekilde pistonlu. Böyle.
Bu arada arkadaşlar bu semi entegreleri Hem Karavan çok tecrübeli. Türkiye'de gerçekten az önce onu konuşuyorduk. Belki de Türkiye'de 3-4 tane karavan firmasından bir tanesi diyebiliriz. Çünkü oldukça fazla sayıda semi entegre yapan bir firma.
Tamam.
İstersen Metin sen sayısını söyleyebilirsin. Belki de unutmuşsundur sayısını.
Vallahi çok oldu abi ya. Yani bir bayağı bir yaptık. Bayağı bayağı oldu.
Zaten dediğimi de şimdi anlayacaksınız arkadaşlar.
Bu tasarım, evet, bu tasarım bizim 2023 Karavanist Fuarı'nda yaptığımız tasarım, 2024 Karavanist Fuarı'nda yaptığımız tasarımla çok benziyor.
İşçiliği gördüğünüz zaman.
Sadece burada yatağımız motorlu değil, burada bazalı. Böyle bu şekilde açıp burada kocaman bir depolama alanımız var. Buraya böyle içeriden ulaşıyoruz. Çünkü bize Karavanist Fuarı'ndaki geri dönüşlerde o yatağın altına içeriden ulaşamamak çok şey yapmıştı insanlar. Hani nasıl ulaşacağız buraya, nasıl ulaşacağız? Hep arkadan diyorduk. Onu işte seven var, sevmeyen var, farklı. Burada yine bir başlığımız 1.85'e 1.35 bir yatağımız. Hemen üzerinde 50-70 MPK tavan ekimiz var. Ondan sonra burada okuma lambalarımız, burada aydınlatmalarımız var. Buraya geldiğimizde burada dokunmatik aydınlatmalarımız var ve basıldığında yanıyor. Ve basıp kapattığımızda da kısıp açabiliyoruz ışıklarımızı. Burada yine banyo tuvaletimiz ayrı. Berhimi'nin dıştan kasetli tuvaleti bu şekilde yine üstü dönebiliyor. Alt tarafımıza bir tahtamızı yapacağız. Burada küçük bir lavabomuz. Yine Berhimi'nin 28-28 tavan eki. Sanel'in dokunmatik aydınlatması var orada. Burada banyomuz da yine ayrı.
Evet, tuvalet ve banyo ayrı ayrı arkadaşlar.
Ferah bir banyo.
Genelde hem karavan bu tarz kullanmayı seviyor. Tuvalet ve banyoyu ayrı olarak kullanıyorlar.
Evet. Burada işte yatak tarafı için okuma lambalarımız, prizlerimiz. Bunda mesela bir tane müşterimiz söylemişti. Hani ya ben buraya prizlerimi, telefonumu falan taktığımda nereye koyacağım, yerim yok demişti. O yüzden mesela burada böyle uzatıyoruz. Bunun altı buradan o karşı duvara kadar dışarıdan zaten gösteririz. Hepsi depolama alanı. Yani şurada gördüğünüz depolama alanı dışarıdan kullanılıyor. Bu tarafta gördüğünüz depolama alanı içeriden kullanılıyor. Böylelikle iki tarafa da hizmet etmiş oluyoruz. Yani ya orası ya orası olmadı. Böylelikle daha iyi oldu.
Yani bunu kaldırdığın zaman şuraya kadar kullanabiliyorsun ama dışarıdan da açtığın zaman şu çizginin olduğu yerden, ikiye bölünmüş yerden bu tarafı da dışarıdan yine kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Buraya kadar içeri, buradan buraya kadar aynen öyle. Evet. Böyle burada Berhimi'nin camları var. Bu şekilde. Burada 45'e 110 bir camımız var. Şöyle sinekliğiyle, güneşliğiyle.
Ondan sonra arabanın donanımını hep böyle en iyisi olsun diye yaptık. Çok ithal malzeme ağırlıklı kullandık. Mesela burada Berhimi'nin 150 litre buzdolabı var. 12 voltla çalışıyor, orijinal. Önünde ön kaplamasında mobilyayla uyumlu olması için böyle değiştirdik. Tavanda Max Air'ın 220 volt kliması var. Bu klimayı tabii şimdi çalıştırabilmek için kendi enerji sistemimizde haliyle enerji sistemine de büyük bir yatırım yapmamız gerekiyordu. Biz de 400 amper Megacell'in lityum aküsünü kullandık. Hem de akıllı BMS'li, isterseniz telefondan da kontrol edebileceğiniz, tüketimi kontrol edebileceğiniz bir akümüz var. Ondan sonra başka neyimiz var? İşte Webasto'muz var. Turma B10 boilerimiz var su ısıtma olarak. Ondan sonra burada mutfakta Dometic'in ocağı, evyesi, Ken'in katlanır musluğu var. Böyle. Dediğim gibi ya, her şeyde olabildiğince böyle kaliteli. Burada ortada bir tane Ranger'ın masa ayağı olacak. Akü grubumuza gelirsek, aynı zamanda şöyle bir tabletimiz var. Burada Labobi'nin akıllı karavan sistemi var. Burada mesela 220'yi klimayı açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela kayar basamağı şöyle göstereyim. Açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela şu an şurada kapanıyor. Buzdolabını açıp kapatabiliyorsunuz. Pompanızı açıp kapatabiliyorsunuz. Işıklarınızı kısıp açabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada mesela yatak var. Yukarı aşağı diyor. Burada biz şey düşündük. Bu karavan istenirse asansör yatak da dahil edilebilir buna.
Ona entegre yapıldı bu sistem yani, değil mi aslında?
Evet, yapıldı. Hattı falan da çekildi. Her şey yapıldı.
Harika.
Ama mesela biz bir önceki karavanımızda yapmıştık. İşte bazı insanlar gerek yok diyor. Bazı insanlar işte burada, çünkü burada bir 25-30 santim alan öldürüyor. Bunun bir de dolapları falan da var. Yani her şuraya, bu oturmanın üstüne yapılabiliyor istenirse.
Ha, buraya isterlerse diyorsun değil mi? Evet.
Ya mesela diğer arabamızı mesela biraz daha çok çocuklu bir aile almıştı. Onlar mesela onların için iyiydi. Ama mesela sadece 2 kişi ya da 4 kişi kullanacaksa burası yeterli oluyor. Ama istenirse eklenebilir.
Ya belki birkaç sene sonra nüfus arttı diyelim ki ya istedi.
Yani
Sen yani sistem hazır olduğu için, hatlar çekili olduğu için yapabiliyorsun.
tabii. Hattımız hep, bu elektrik hattımız falan hep hazır. O şekilde de kullanabiliriz. Bu oturma grubumuzun altında da şöyle gösterelim. Akü grubumuz var. Şöyle bayağı güçlü bir akü sistemi oluşturduk. Havensis'in 80 amper MPPT'si, Maxsun'un 3000 Watt tam sinüs şarjlı invertörü, Minvel'in 40 amper akü şarj cihazı, Renogy'nin DC-DC şarjörü, Havensis'in yine transfer switch'i. Şu gördüğünüzde X-Road, Labobi'nin akıllı karavan sisteminin bir şeyi. Burada da Megacell'in 400 amper lityum aküsünü görüyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Zaten lityumlar, LiFePO'lar bu konuda zaten artık karavan aküsü öyle diyelim.
Evet. Yani ben bu arabada klima çalıştıracağım.
En iyisi.
Yani en azından böyle bir 3 saat, 4 saat, 5 saat klima çalıştıracağım diyorsanız tabii 400 amper lityum aküden aşağısı olmaması lazım. Arabamız bu şekilde. Yine oturma grubunda prizlerimiz, oturma grubunda büyük geniş camlarımız var.
Tabii şimdi çok merak edilen bir görünmeyen yerleri de var aslında karavanın. Mesela elektrik tesisatı, marinli çektiğiniz kabloyu nasıl bir yalıtım kullanıyorsunuz?
Tabii. Tabii.
Bunlar da aslında çok soruluyor. Ben de sana sormak istiyorum. Ben biliyorum ama sizin kullandığınız malzemeyi izleyiciler öğrensin.
Bütün kablolarımız kalaylı marin kablo kullanılıyor. Aynı zamanda topraklama hattı falan da çekiliyor. Ondan sonra başka neden bahsedebiliriz? Arabanın dış kasasından bahsedecek olursak da araba 4 santim XPS köpükleri CTP'de pres basarak yapılıyor. Yani şu elimin üstünde 4 santimlik XPS köpükler var. İzolasyon tamamen onlarla sağlanıyor. Yan duvarlarda, tavanda, zeminde. Zeminde arabanın altına baktığımızda yine o dümdüz tertemiz bir görüntü veriyor. Çünkü onu da zeminde köpük basıp somun civatayla arabanın şasesine bağlıyoruz. Böylelikle çok daha temiz bir görüntü oluyor. Arabamızda 320 litre temiz su, 160 litre de pis suyumuz var. Ondan sonra
Ne kadar bir sistem güneş paneli kullanmıştık Metin?
güneş panelimiz iki tane 450 watt güneş panelinden 900 watt güneş panelimiz var. Arabanın elektrik sisteminde yani enerji alınabilecek her sistem mevcut. Güneş panelinden de enerji alabilirsiniz. Mesela şu an arabada DC-DC şarjör var. Saatte 30 amper arabayı şarj ediyor. Dış elektrik aldığınızda 25 amperle Minvel'in akü şarj cihazı, pardon 40 amperle Minvel'in akü şarj cihazı akünüzü şarj ediyor. Yani bütün sistemler mevcut. Bu şekilde.
Şimdi masa olarak
Masa olarak Ranger'ın hareketli masa ayağı olacak.
hareketli masa ayağı olacak. Onu da arkadaşlar söyleyelim.
Evet, şu an rahat hareket edelim diye taktırmadık.
Tabii bu full bir araç mı Metin?
Yani full, üstü full gibi bir şey. Yani her şeyi ithal olan çok dolu bir arabamız. Bu da aynı zamanda kendi aracımız. Satılık bu arabamız. Onu da zaten yakında fotoğraflayıp sahibinden de paylaşmayı düşünüyoruz.
Yani müsaitse fiyatını verebilirsin. Yoksa dediğin gibi daha sonra fiyat belirleyecekseniz onu da
Fiyatı belli. Araba 2019 model ama 2020 trafiğe çıkışlı olduğu için ufak bir ÖTV farkı da çıkıyor. Onun da dahil edilmiş haliyle 3.1 gibi bir fiyat düşünüyoruz. Yani 3150 gibi bir şey düşünüyoruz.
Bu arada Avrupa standartlarına da her konuda uygun değil mi?
Tabii. Tabii.
Gaz sistemi vesaire. Yurt dışına çıktıkları zaman herhangi bir sürprizle karşılaşmazlar.
Yok.
Çünkü siz bu işi genelde Avrupa yaptığınız için müşteriniz daha doğrusu daha çok oradan geliyor, talep ediyor.
Zaten evet. Tabii şimdi dışarıdaki arabalara da bakarız. Bir Alman bir de Hollanda arabası da gezeriz. Onlarda da hep böyle işte ya çelik boru gaz tesisatı, GOK marka gaz regülatörleri, işte havalandırması falan hep ithal ve oradaki standartlara uygun malzemeler kullanmaya çalışıyoruz.
Bir de yapım aşamasında olan bir semi entegre müşteri karavanı var. Onu da yine tanıyalım senden.
Abi bu da bizim bir müşterimizin aracı. Bu klasik bir semi entegre dizaynı. Bu alanı biraz daha böyle ferah kullanıyor. Burada dikine bir yatak, 1.90, yanında 1.70 boyunda 75-80 santim genişliğinde bir banyomuz var. Böyle. Arkada duşakabini falan oluyor bu tasarımda. Böyle bir mutfağımız var. 1.30 boyunda. Bu arabamız biraz daha böyle işte ev rahatlığında bir kullanım sunuyor. İşte büyük boy bir buzdolabımız var. Bir bulaşık makinemiz var burada. Yine şöyle. Electrolux'un. Burada bir çamaşır makinemiz var. Bu şekilde. Ya bu burada dolaplarımız, kıyafet depolama alanlarımız, işte oturma grubunun üstündeki dolaplarımız böyle bir farklı bir tasarım. Daha böyle büyük camlarımız var. 50'ye 120, 50'ye 90 yine Berhmi camlarımız var. Bu da böyle yapım aşamasında olan bir semi entegre karavanımız.
Şimdi Halit abinin yanındayız. Firma sahibi Halit Bey'i zaten önceki videolardan tanıyorsunuz ama Halit abi sen yine bahset kısaca.
Merhabalar, ismim Halit, Halit Günarbay. Hem karavanın sahibiyim. Bir yandan da böyle semi entegre kalıplarımızı göstermemiz fırsatını da bulduk. İstiyorsanız şöyle ufak bir tanıtıma başlayalım. Bu aracımız da 2019 model. 33.000 kilometrede değişensiz, hasar kayıtsız tarzında bir araç. 6 teker, 170 beygir. Biz arabalara şu anda hava körükleri takılıyor. Yani arabalar bozuk yollarda isterseniz daha yumuşak geçiş sağlamak için hava körükleri takılıyor. Şimdi ufak ufak anlatayım isterseniz. Bu yeni kalıbımız bizim. Şöyle göstereyim. Bu kalıbımız komple bize ait. Bütün belgelerini de aldık zaten. Marka tescilimize kadar. Daha çok Avrupa'yı bir kalıp. Yani o yönden de çünkü müşteriler farklı böyle şeyler istiyor. Standart kalıplar istemiyorlar. Daha önce anlattığımız gibi zaten duvarlarımız panel. Şöyle gösterebilirim. 4 santim. Yani kimse 4 santim kullanmaz. Herkes 3 santim kullanıyor. Ama biz biraz daha sağlamlıktan yanayız. Ondan dolayı 4 santim. Çelik profil karkas ve pres baskı. Yani hiçbir şekilde bu araçlarda öyle dağılma vesaire hiçbir şekilde olmaz. İsterseniz şöyle başlayalım. İçini de bir yandan gösterelim.
Buraya girmiştik az önce. Fransız yatağı yine Metin'e tanıtmıştık bu bölümü. Yine eklemek istediğim bir şey varsa.
Tabii. Bu aracımız hazır karavandı. Yalnız kompozitten yapmışlar. Yukarıdan ve içi mobilyası MDF'ydi. Su alma sorunu vardı. Bütün MDF'ler şişmiş. Yukarıdan su kaçağını önleyememişler. Çünkü ben her seferinde söylüyorum. Kompozitten yapılan bir çekme karavan, kompozitten yapılan bir semi entegre, alkovenler. Bunlar hiçbir şekilde sağlıklı değillerdir. Çünkü 3 çeşit malzeme var. Alüminyum, lastik ve silikon. Bunların üçünün birleşimi hiçbir şekilde hiçbir şey tutmadığı için birbirine tutmaz rahat bir şekilde. Ama bizde dışı polyester, köşeler polyester, kaynaklı birleşim. Yani hem sağlamlık hem de tamamen su sızdırmazlığını engelleyen bir ürün yapıyoruz. Yani derler yani böyle tekne o modeli, tekne olayı komple polyesterdir. Hem tamiratı daha kolaydır. Yani bir kompoziti tamir etmek çok zordur. Ama bizim bu herhangi bir kaza olduğu zaman bir polyesterciye ya da bir tekne imalatçısının yanına bile gitseniz, hani şunu düzeltin dediğiniz zaman çok rahat bir şekilde oraya işlem yapabilir. Tekrar boyası yapıldıktan sonra hiçbir şey belli olmaz. Dediğim gibi bu araba çok ağır bir arabaydı. Biz bu arabayı komple kasayı söktük. İçindeki mobilyaları attık. Müşterimizin kullanacağı eşyaları, ürünleri ayırdık. Diğer ürünleri de müşterimiz kendi tedariğe gitti. Malzemelerimizi aldık. Bu şekilde üretimimize devam ediyor. Yaklaşık bir hafta civarında da bir montaj şey kaldı, işi kaldı. Şöyle anlatayım. Hani duvarları tamam dedik, hani CTP yapıyoruz vesaire ama çoğu herkes tabanda da hiçbir şekilde uygulama yapmaz. Yani tabana normal bir plywood ya da bir kompozit koyar geçer. Bizde gördüğünüz gibi taban da aynı şekilde 4 santim XPS'tir. Altı polyester. Yani hiçbir şekilde suda bir etkilenme vesaire gibi bir şey olmaz. Taban tek parça cıvatalı bağlıdır. Cıvataların aralarında get vardır. Yani sarsıntıda vesaire bir miktar alır. Bağlantı yerlerimiz aracı artık semi entegre olacak şekilde saçlarla bağlantı yapılıyor. Yani bozuk yollarda vesaire hiçbir şekilde semi entegrenin ön kabinden ayrılma gibi ihtimali yok. Komple sağlam bir şekilde metot kaynaklarla yapılır. Bu şekilde diğer yaptığımız arabalar. Gene ileride de bir diğer atölyemizde de şeyleri gösterebiliriz.
Evet.
Evet, şimdi şöyle biz nasıl gidiyoruz? En son bitmişini gösterdik. Sonra yapılırken gösterdik. Sonra bir daha yapılırken. Şimdi artık en başta. Yani bu araç bir minibüs olarak geldi bize. Biz bunun kesimini yaptık. Yani bir karoserci gibi komple kesiyoruz. Yan duvarları, profil karkasları yapıldı. Bütün birleşim yapıldı. Şimdi duvarları konuldu. Polyester kalıplar işlendi. Hepsi tek tek yerlerine şu anda montajlanıyor. Yani buradan başlıyor. Adım adım en son bitişe kadar gidiyor.
Abi şeyi soracağım. Şimdi bak hep semi entegreler hep Ford marka araçlardan.
Hı hı. Evet, evet.
Motorundan mı, arkadan çekişli olmasından mı, neye bağlıyorsun?
Yani arkadan çekişli. Şimdi semi entegrenin ister istemez, yani müşteri çünkü istediği için daha büyük bir araba. Arkalar uzuyor. Yani arabanın ön tekerlekteki baskı oranı biraz da azaldığı için önden çeker bir arabanın böyle daha Bakir yollarda diyeyim ya da böyle daha bozuk yollarda, rampa çıkacak yollarda biraz daha mukavemet azalıyor. Yani rahat bir yol tutuşu olmuyor. Ama arkadan çeker arabalar her zaman daha avantajlı. Yani bir semi entegre önden çeker ya da bir alkovenli önden çekişli olmaz. Ha şöyle olabilir, ben kamp alanlarına giderim, işte otoyolda giderim, işte bozuk yola girmem derseniz tamam, önden çekişli bir Ducato ya da Citroen Peugeot bu tarz arabalar yapılabilir. Ama ben rahat edeyim kışın bir yere gittiğim zaman işte Uludağ'da, Bozdağ'da gibi bir yerlerde hani sorun yaşamayayım diyorsanız mutlaka arkadan itişli bir arabayı tercih etmenizde fayda var.
Ya illa Ford diye bir şey yok ama hani benim gördüğüm burada hep Ford ama arkadan çekişli olduğu için en büyük özelliği de aslında o diyorsun.
Tabii tabii, yok yok, bu Mercedes. Hı hı. Tabii tabii, en önemlisi o. Yani çünkü neden? Bir de çift teker. Yani semi entegrelerde dediğim gibi hem kasa genişliği, çift teker olması büyük avantaj. Yani çift teker arabalar daha avantajlı. Şimdi bundan sonra size bir araç göstereceğim. Yeni yapılan bir araç. Bu aracın elektrik sisteminden, yani elektrik kablolarından bahsedeyim ben size.
Onu çok soruyorlar zaten. Abi tamam karavana gösteriyorsun ama ne kullanmışlar bir görelim diyorlar.
Tabii tabii. Evet evet. Ya şöyle, şimdi mesela biz bir semi entegre yaptığımız zaman ortalama 500 metre kablo harcıyoruz. Ya şimdi 500 metre kablo ya belki daha bile fazladır. Yani normal bir panel vanda çünkü 400 metre gidiyor. Bir semi entegre 500 metreden fazla kablo gidiyor. Şimdi herkes diyor ki biz diyor karavan yapıyoruz, işte şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Yani bir panel vanda 400 metre, bir semi entegrede 500 metre kablodan aşağı yapılıyorsa düzgün çalışmayan bir şey vardır. Yani ben çok görüyorum, bizim buraya tadilata karavanlar geliyor. Falanca firmanın, söylemiyorum hangi firma olduğunu. Bir prize çekmişler, bir kablo oradan bir kablo, aynı kabloyu atlatmışlar. Oradan oraya, oradan oraya. Yani adam bir tane bir top, örnek veriyorum, 3,5 kabloyla bütün arabayı bitirmiş. Yani bir tane sigorta var. Şimdi bizde şöyledir. Bizde prizlerin ayrı sigortası vardır. Öndeki prizler ayrıdır. Arkadaki prizler ayrıdır. İşte buzdolabının arkasındaki prizin elektrik sigortası ayrıdır. Mutfaktaki ayrıdır. Adam bir tane priz sigorta koymuş. Bütün hepsini birbirine bağlamış. Yani bu olacak iş değil ya. Yani değil ki karavan evde bile olmaz yani bu. Değil ki yani karavan da evde bile olmaz. Ama dediğim gibi şu anda artık ne oldu? Herkes karavancı oldu. Herkes bir şeyler yapıyor. Bir elinden bir takım taklavat bile karavan yapmaya başladı. Evet, şimdi elektrik tesisatından bahsediyoruz. Şimdi burası bizim akü grubumuz. Şimdi düzgün karavan yapan firmalar haricinde hiçbir karavan firması böyle bir kablo çekmez. Yani bu kablonun maliyetleri gerçekten ciddi paralar. Bütün marin kablo bunların hepsi. Alev yürümeyen kablolar. Yani bunların hepsi, yani şunu söyleyeyim. Şu kabloyu söyleyeyim ben size. Şu kablo 6 milim marin bir kablo. Bu kablonun buraya çekilmiş amacını söyleyeyim ben size. Bu bir tane buzdolabı çalıştırmak için. Bir tane 12 volt buzdolabı çalıştırmak için 6 milim solar kablo çekiyoruz. Yani dediğim gibi hani karavan yapılır ama düzgün karavan yapmak için en önemlisi elektrik sistemi. Yani mobilyayı bu sene beğenmezsiniz, değiştirirsiniz ama elektriği değiştiremezsiniz.
Evet, şimdi en son bütün karavanları gezdik, bütün semi entegreleri gezdik. İşin en başına geldik. En başına. En başı burada. Bu araç 2020 model bir araç. Bu araca hidrolik, 4 tane hidrolik piston yapıldı. Bu araba toplamda pistonlar 11 ton kaldırabilir. Yani eğik bir yüzeye vesaire bir yere geldiği zaman çok rahat bir şekilde kendini dengeye alır. Pistonlar burada. Bütün kontrol hidrolik hortumlar orada. Bütün kontrol ünitesi hepsi orada olacak. Bu otomatik sabitleme yapıyor. İstediğiniz zaman istediğiniz yamuk bir yerde direkt arabayı dengeye alır. Bu aracımız da 2020 otomatik vites bir araba. Müşteri aracımız. Buna da 6 metrelik bir kasa yapıyoruz. Bu da semi entegre aynı şekilde. Yani ne diyoruz? Semi entegre deyince ilk akla gelen bizim firma herhalde.
Onu da az önce evet metindeyken söyledim.
<laughs> Tabii.
Türkiye'de 3-4 tane semi entegrede çok iyi tecrübesi olan karavan firmalarından bir tanesisiniz.
Tabii. Evet.
Zaten izleyenler de bunu anlayacaklardır videolardan.
Evet.
Evet, şimdi Halit abi anlattık. Eline sağlık, ağzına sağlık.
Evet.
Şimdi genel toplarsak genel anlamda neler söylemek istersin en son?
Şimdi biraz aslında şeyden geldik. Yani sondan başa doğru geldik. Yani bu işte ilk anlattığımız araç. Yani bitmiş hali, arabanın bitmiş hali. Ondan sonra burada zaten işte yapım aşamasında olanı, yarısı yapılmışı, işte yapılıyor olanı, içeride ondan sonra ilk defa başlanmış olan aracı vesaire hepsinin videolarını çektik. Şimdi burada gördüğünüz gibi aynı şekilde Almanya ve Hollanda araçları da var. Şimdi bu araçlar artık bize biliyorsunuz Türkiye'de biraz şey problemi oldu. Gümrükten çıkış problemi oldu. Şu anda bizim üretimimiz Bulgaristan'da. Bulgaristan Kırcaali'de atölyemizi tuttuk. Şu anda ekipten arkadaşlarımız orada. Aracı orada teslim alıyoruz. Buradan mobilyalar vesaire hepsi gümrük kayıtlı olarak oraya gönderiyoruz. Orada montaj yapıp Almanya, yani Hollanda'da Hollanda, Almanya bütün plakalı, Avrupa plakalı arabalar Bulgaristan'daki atölyemize geliyor. Orada üretim yapıp oradan tekrar müşterimize teslim ediyoruz. Yani Türkiye'ye girmek gibi artık bir sıkıntısı kalmadı. Buradan gümrük kayıtlı vaziyette Türkiye'den ürünleri gönderiyoruz. Orada montaj yapılıyor.
Yani şöyle, şimdi adam yurt dışından Almanya'dan izledi.
Evet.
Seni arıyor bu numaradan, atacağım numaralardan.
Tabii, tabii, tabii.
Altı şimdi atacağım zaten video esnasında ama sen oraya yönlendiriyorsun.
Hı hı, tabii, tabii, tabii. Hı hı.
Buraya gelmesine gerek kalmıyor.
Tabii oraya yönlendiriyoruz. Zaten ben ayın 7 günü 8 gün civarı ben Bulgaristan'da da oluyorum zaten.
İzmir'e kadar gelmiyor yani.
Hem oradaki işleri takip etmek amaçlı. Müşteriler hiç Türkiye'ye gelmiyor. Çünkü Türkiye'de belli bir süreleri var. Girme çıkma süreleri var. Onları kaybetmek istemiyorlar. Ayrıca Türkiye'ye girdiği zaman belli bir sürede çıkması gerekiyor. Bazen müşterimiz şöyle oluyor. Mesela kışın arabasını getiriyor. Bana diyor mesela yazın lazım diyor. Yani 4-5 ay sonraki bir sipariş için Türkiye arabayı soktuğu zaman tekrar çıkartması 3 aylık periyotta çok zor oluyor. Ama orası Schengen bölgesi olduğu için oraya arabasını getiriyor. Arabasını getirdikten sonra biz ona teslim alıyoruz arabayı. Daha sonra da orada bitmiş halde bizden teslim alıyor. Arabalarda <coughs> farklı kontroller. Bunlar şu anda Türkiye'de olanlar orada yapılmış arabalar. Burada tekrar gelip buradan kontrol olarak Geri müşteriye teslim ediyoruz.
Böylece de müjdeyi vermiş olalım benim kanalım aracılığıyla diyelim Halit abi.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Evet.
Ağzına, yüreğine, emeğine sağlık.
Tabii. Yani yurt dışından gelen müşterilerimiz hiçbir şekilde korkmasın. Kontrol bizde. Dediğim gibi Bulgaristan'daki Kırcaali'deki atölyemizde üretimimiz devam ediyor. Şu anda da müşterilerimiz de mevcutta. Bir yandan da tabii bu da benim kendi aracım. Onu da göstereyim.
Evet.
Bunu yaklaşık, bu benim 11. karavanım. Son bir senedir falan bunu kullanıyorum. Bir yandan hem karavan imalatı yapıyoruz hem de kendimiz de bir karavan kullanıcısıyız. Yani karavancıların sorunları nedir, ne isterler hepsine hakimiz.
Arkadaşlar kanalımızı takip etmeyi, lütfen videoları beğenmeyi unutmayın. Halit abi görüşmek üzere.
Görüşürüz, sağ olun.